Arkadaşlar G noktası ağırlık merkezi olduğuna göre demek ki şurası bir birimken burası iki birim olmalı. Yani siz iki x ifadesini iki ile çarptığınızda sonuç üç x artı beş gelmeli. Buradan dört x ifadesi üç x artı beş. Dolayısıyla x ifadesinin değeri de beş olmalıdır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar G noktası ağırlık merkezi ise demek ki ve burası da iki eşit parçaya bölündüyse demek ki şu ifadeyi uzattığımızda G noktasından geçmekte ve burası altı olduğundan burası ne olmakta? on iki olmakta. Şimdi C noktasından çizdiğimiz şu kenar ortayı uzattığımızda ne olacaktır? Taban iki eşit parçaya ayrılacaktır. Bu ikisi birbirine eşittir. Ve arkadaşlar burası on ise burası nedir? beştir. Ve burası doksan derece olduğu için burası da doksan derece olmalı. Ve burada beş, on iki ne oluşmalı? on üç üçgen oluşmalı. Şu parçanın uzunluğu on üç ise şu parçanın uzunluğu da on üçtür. O halde x ifadesi buradan yirmi altı birimdir. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar C köşesinden çizmiş olduğumuz bu doğru parçası ağırlık merkezinden geçtiğine göre bir kenarortaydır. Aynı zamanda bir açıortay olduğuna göre demek ki şu kenarın uzunluğu ile şu kenarın uzunluğu birbirine eşit olmalı. Ve arkadaşlar şu ifade burada bir kenarortay olduğundan burası x ise burası da x. Bu durumda B C kenarının uzunluğu iki x, A C kenarının uzunluğu on iki. Bu ikisi birbirine eşit. O zaman x eşittir nedir? altıdır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar B köşesinden çıkan bu doğru parçası ağırlık merkezinden geçtiyse tabanı iki eşit parçaya bölmüştür. Yani eğer ki ben buranın çift çizgi olduğunu biliyorsam burası da çift çizgidir. E bu durumda burası doksan derece olduğundan şurası kırk beş derece ve burası nedir? kırk beş derecedir. E dikkat ederseniz arkadaşlar burada şu açının tamamı ne olmalı? yüz seksen olmalı. O halde alfa ile kırk beşin toplamı yüz seksen ise buradan alfa ifadesi yüz otuz beş derecedir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar B, G, B, C üçgeninin ağırlık merkezi K ise buradan çizdiğimiz zaman sekiz birim ise şurayı uzattığımız zaman sekizin yarısı ne olmalıdır? dört olmalıdır. Şimdi A B C üçgenine bakıldığında A B C üçgeninin yani büyük üçgenin ağırlık merkezi şu nokta ve bunun alt kısmında on iki varsa demek ki üst kısmında ne vardır? on ikinin iki katı olan yirmi dört vardır. Bu durumda B C kenarına ait Kenar ortay buradaki şu arkadaşımızdır ve bunun uzunluğu yirmi dört, sekiz ve dördün toplamından otuz altıdır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar G noktası ağırlık merkezi ve üst tarafta sekiz varsa bu ifade uzatıldığında burası ne olacaktır? sekizin yarısı olan dört olacaktır. Ve taban iki eşit parçaya ayrılmıştır. Yani burası beştir, burası da beştir. A B C üçgeni burada ikizkenar bir üçgen olduğundan buradan indirilen kenarortay tabana dik olmuştur. Bu durumda oluşan şu üçgene baktığınızda bakın şu üçgen burada nedir? Bir kenarı beş, bir kenarı on iki, aradaki açı doksan. O halde beş, on iki, on üç üçgenidir. Burası da on üçtür. Bizden çevre istenmekte. İki kenarın uzunluğu on üç, B C kenarının uzunluğu on. Bunların toplamı ne yapar? otuz altı yapar. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar G noktası ağırlık merkezi ise bu mesafenin dört birim olduğunu biliyorsam demek ki bunu uzattığımız zaman burası ne olacaktır? iki birim olacaktır. Yani A C kenarına ait kenarortayın uzunluğu toplamda altı birim. Ve dikten indirilen bu kenarortay burada arkadaşlar ne oluşturur? Muhteşem üçlü oluşturur. Yani burası altı, burası da altı olmalıdır. Bu durumda elde ettiğimiz üçgen aslında şu şekildedir. Burada bir dik üçgenimiz var. Burası on iki birim, burası doksan derece, burası altı, burası x. X'i bulmak için Pisagor bağıntısı yapılırsa on ikinin karesi yüz kırk dört ifadesi altının karesi otuz altı artı x kare ifadesidir. otuz altıyı karşıya aldığımızda burası yüz sekiz eşittir x kare olacak. İki tarafında karekökü alındığında buradan x ifadesinin değeri altı kök üç olarak bulunmalıdır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar A B C bir ikiz kenar üçgen değil mi? Aynı zamanda buradan indirilen kenarortay burada G noktasından geçmiş. Bu ifadeyi uzattığınızda ise arkadaşlar ikizkenarlıktan dolayı burası doksan derece olmalı. yirmi dörtte on iki ve on iki olarak iki eşit parçaya ayrılmalıdır. Şu üçgene baktığınızda, şu içini sarıyla boyamış olduğum üçgene baktığınızda burada ne gördünüz? beş, on iki, on üç üçgenini gördünüz. O halde şu mesafe nedir? beştir. Arkadaşlar bu mesafe beş ise şu mesafe neydi? beşin iki katı olan ondu. Demek ki doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar G noktasının ağırlık merkezi olduğunu biliyorum. Hangi üçgen için? A B C üçgeni için. Yalnız biz burada G noktası ile C noktasını birleştirdiğimizde oluşturmuş olduğumuz G, C, B üçgeninde dikkat ederseniz arkadaşlar bakın bunları çizeyim. Şu doğru parçası bir kenarortaydır. Çünkü zaten kenarortaydı. Taban iki eşit parçaya bölündü. Şu doğru parçası da bir kenarortaydır. E, o halde buradaki G, C, B üçgeninde de K noktası ağırlık merkezidir. K noktasının ağırlık merkezi olduğunu biliyorsam burası iki iken burasının dört olması gerektiğini biliyorum. Arkadaşlar büyük üçgende G noktası ağırlık merkezi ise bunun altında altı birim varsa üstünde ne vardır? on iki birim vardır. Doğru yanıt B seçeneğidir.
Öncelikle arkadaşlar K noktası ağırlık merkezi ise B'den çizilen bu doğru parçası ağırlık merkezinden geçtiği için tabanı iki eşit parçaya ayırmıştır. Ağırlık merkezinin üst tarafında altı birim varsa alt tarafında üç birim olmalı. Burası doksan derece ise burası doksan derece. Bu durumda B K E üçgeni üç, dört, beş üçgenidir. Arkadaşlar bu mesafe dört birim ise demek ki bu mesafede ağırlık merkezinden dolayı iki birim olmalı. Şimdi içini taradığım şu yeşil üçgende Pisagor bağıntısını uygularsanız ne söylersiniz? doksanın karşısında x var. X ifadesinin karesi altının karesi otuz altı artı ikinin karesi dörde eşittir. O halde x kare ifadesi kırk olduğundan x ifadesi kök kırk. Bu ifade de iki kök ona eşit olacağından doğru yanıt B seçeneğidir.